Ben artık oluruna bıraktım bazı şeyleri. Çünkü bazen ne yaparsan yap, istediğin gibi yürümüyor her şey. Her sabah aynı duyguyla uyanıp gün boyu aynı boşlukta savrulmak istemiyorum artık. Kim ne düşünür, neyi ister? Bilmek de istemiyorum. Çünkü bilmek bazen bilmemekten daha az yaralar. Öğreniyorum. Acısı gerçek olanın yarasında sahtesi olmaz diyorum. Ve susmanın kabullenmek, kabullenmenin vazgeçmek olmadığını söylüyorum. Günleri geçiriyorum. O vazgeçemediğim her düşüncenin ve her vazgeçişi olmaktan yoruluyorum. Kimde ne kadar olduğumu bilmekten vazgeçtim artık. Kim bende ne kadar kaldı? Soruyorum. Gönül denizinde kıyıya vuranların beni hangi uçurumdan attığını merak etmiyorum. Belki yeterince savaşmadın diyecek bazıları. Ya da gerçekten isteseydin pes etmezdin diyecekler. Ama kimsenin benim içimdeki yorgunluktan, kırgınlıktan haberi olmayacak. Ve gerçekten neden vazgeçtiğimi bile bilmeyecekler. Havada uçan kuştan, çiçek açan tomurcuktan, güneşe hasret yıldızdan, toprağın yağmura vuslatından ve iyilerin kaybetmeyeceğine olan inancımdan vazgeçmedim. Vazgeçemem asla. Ama, ama bu başka dava. Kırıldı kalem, kesildi ceza. İnsanı insanlıktan çıkaran ne varsa işte tam da oradan kopardım ipleri. Beni benden çıkardım da çıkaramadım bir sevginin kaç türlü ihanet ettiğini. Nasıl oldu da iyiliğin kötülükle, merhametin zulümle karşılık bulduğunu, evdeki hesabın çarşıya uymadığını, yüreğimdeki sevginin adam olamayacağını görünce anladım. Bir susun kifayetsiz bıraktığı sözleri de sende gördüm, sende duydum. Yazdım. Çünkü yazdıkça yalnızlığın en koyusunu yürekte, mesafenin en uzağını iki gözde hissettim. Hissettiğim sürece yaşıyorum dedim. Avundum, unuttum, sustum.
Bir tek bunları bilin istedim. Dedim ya, ben artık oluruna bıraktım. Nasipten öte köy yok nasılsa. Öyleyse varsın sonu dua ile, tevekkül ile olsun. Olursa güzel olur. Olmazsa da nasip denir, bir yol bulunur. Aslında çok da önemli değil. Olanlar, olmayanlar, gidenler, gitmeyenler, hatta sevenler ve sevmeyenler. Sadece ümit denilen şu şey olmasa, yüreğimdeki ses bir sussa, demem o ki efendim, bir hayatta kaç insana yer var ve bir insana kaç yürek sığar. Herkes hak ettiğini yaşar. Çünkü yaşamak da, sevmek de hissettiğin kadar.